Herkese merhabalar, ben Eno Bayram. Bugün sizinle birlikte mükemmel bir makarna tarifiyle mac and cheese ile birlikte olacağım. Mac and cheese kalorisi gerçekten çok yüksek ama lezzeti de aynı oranda yukarılarda olan bir makarna tarifi ve iyisini bir yerde yiyebilmek gerçekten zor bir konu. Bugün elimden geldiğince kendi tarifimle birlikte size mükemmel böyle kremamsı yapıda kadife gibi bir mac and cheese tarifi vermeye çalışacağım. Hemen malzemelerle başlayacağım. Öncelikli olarak beş yüz gram kadar makarnam var. Makarnamızın şu şekilde boğumlu ya da dirsek adı verilen, elbow macaroni adı verilen makarnadan olması gerekiyor. Tabii ki bunu bulamazsanız da herhangi bir tane tüp şeklinde, yani boru şeklinde herhangi bir makarnayı da kullanabilirsiniz. Benim bunu aldığım markada pipette adıyla geçiyor. Pipette tarzı herhangi bir makarnayı kullanabilirsiniz beş yüz gram kadar. Bunun yanında makarnamızı birleştireceğimiz bir de peynir sosumuz olacak. Bunun içinde altmış gram kadar unum, altmış gram kadar tereyağım olacak. Daha sonra yedi yüz elli mililitre kadar süt kullanacağım. Çok az muskat cevizim olacak. Tabii ki muskat cevizinin yanında tuz ve karabiber de kullanacağım. Peynirlerimize geldiğimizde ise şöyle bir durum var. Peynir seçimini aslında istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sadece seçtiğiniz peynirlerin oranlarının birbirlerine çok fazla üstünlük kurmadan uyum sağlayarak ilerleyebilecekleri bir orta nokta bulmanız gerekiyor. Benim bugün kullanacağım malzemeler yaklaşık yüz kırk gram kadar cheddar peynirim var. Cheddar yerine burger peynirleri de kullanabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Zaten sosun kendisi lezzetli olacağı için böyle çok yüksek fiyatlı, çok kaliteli bir cheddar kullanmanıza gerek yok. Benim şahsi fikrim. Ama derseniz ki ben lezzeti tavana çıkaracağım, parama da kıyacağım. Cheddar'ı bu kadar yüksek miktarda değil, daha az miktarda sadece tatlandırıcı bir peynir olarak kullanmanızı öneririm. Çünkü mac and cheese'i güzel yapan en büyük şeylerden bir tanesi içindeki sosun kıvamı ve birazcık böyle hafif elastik. Yani çektiğimizde uzamasa da olur ama birazcık o makarnayı güzelce saracak kıvamda olması gerekiyor. O yüzden daha sulu peynirler, bunun yanında mozzarella da çok fazla yakışacaktır eğer kullanmak isterseniz. Daha böyle eridiğinde, yani eritmeye daha uygun peynirler kullanmanızı öneririm. yüz kırk gram cheddar peynirinin yanında yaklaşık yüz on gram kadar kaşar peynirim var. Çoğu tarifte gravyer peyniri var ama Türkiye'deki fiyat performans noktasında her zaman kaşar daha etkili oluyor. Bunu ne şekilde kotaracağız? Gravyerin lezzetini tarifimize katabilmek için de kaşar peynirini içine kullanacağız. Ama en son üstünü kızartırken makarnamızın, mac and cheese'imizin birazcık parmesan eklentisi yapacağız. Tuzluluğu da vermesi adına. Bunun yanında akışkan bir sos istediğimiz için de böyle tepeleme bir yemek kaşığı kadar da kahvaltılık, yani ekmeğe sürmelik krem peynir kullanacağım. Malzemelerimiz bu kadar olacak.
Bir tencereye su doldurdum. İçine güzel miktarda tuz ekleyip kaynamaya bırakacağım. Makarna suyumu hazırlıyorum bu şekilde. Sosum içinse yapacağım işlem aslında birazcık basit diyebiliriz. Öncelikle roux adını verdiğimiz bir karışım ortaya çıkaracağız. Roux dediğimiz şey ise sıvıları katılaştırmak, yani yoğunlaştırmak için kullanılan kıvam arttırıcı bir teknik diyebiliriz. Bunun için öncelikle altmış gram kadar yağımı, tereyağımı eritiyor olacağım. Tereyağım kızmaya başladıktan sonra direkt olarak unumu da içine ekliyorum. Ve unumu tereyağıyla birlikte güzelce böyle sarımtırak bir renk alana kadar ve unun kokusu tamamen karışımdan çıkana kadar güzelce kavuruyor olacağım. Yaklaşık bir iki üç dakika kavurduktan sonra direkt olarak sıcak roux'nun içine soğuk süt ekliyorum. Önce bir miktar ekleyip bir çırpıcı yardımıyla unun topaklanmaması adına güzelce açacağım sıvıyla roux'yu. Topaklar parçalandıkça da sütümü eklemeye yavaş yavaş devam edeceğim. Ocağımın altı orta ile düşük arasında bir noktada yanarken sosumu kıvam alana kadar güzelce karıştırarak pişireceğim. Suyum kaynayınca makarnalarımı da ekledim. Sosunuzun bir anda kıvam almaya başlayacağını unut-, unutmayın ve sürekli olarak tavanın kenarlarından doğru dibine tutmasını engelleyerek karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Makarnaların pişirme süresinden bir tık kısa pişirmemiz gerekiyor. Çünkü sosla karıştırdıktan sonra isterseniz fırında isterseniz de ızgara kısmında fırının son pişirme işlemini yapacağız. O yüzden böyle püremsi yapıda bir makarnaya sahip olmamak için pakette belirtilen sürenin iki dakika aşağısında pişirmeniz mükemmel bir sonuç yaratacaktır. Artık sosum tamamen kıvam aldı. Hafif soğuyana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Tabii bu noktada tuz ve karabiber de eklemek istiyorum. Ve sosumun içine çok az miktarda da muskat cevizi rendeleyeceğim. İçinde roux bulunan soslar çok çabuk kabuk bağlama eğilimindeler. Eğer sosu makarnayı pişirmeden önce hazırlayacaksanız kabuk bağlandığını göreceksiniz bekledikçe. E bu sebeple eğer fazla kabuk bağlarsa, yani yoğunluk kazanırsa çok az bir miktar makarna suyundan ekleyerek kıvamını açabilirsiniz. Sosum hazır olduktan sonra da kolay erimesi adına peynirlerimi rendeliyor olacağım. Sosa öncelikli olarak kahvaltılık krem peynirimi ekleyeceğim. Ocağımın en kısık noktasında pişireceğim, eriteceğim peynirlerimi. Güzelce sosa yedirene kadar öncelikle krem peyniri çırpıyorum. Daha sonra rendelenmiş cheddar ve kaşar peynirimi de karışıma dahil ediyorum. Kıvam olarak böyle gayet yoğun, güzel, elastik bir yapıya geldi. Ama benim istediğim şey birazcık daha böyle sıvı, akışkan bir sos elde etmek. O yüzden yapacağım şey çok basit. Böyle makarna suyumdan bir kepçe alıp Sosumun içine ekleyeceğim ve güzelce yedireceğim sosa. Kıvamını bu şekilde ayarlıyor olacağım. Sosumuzun hazır olup olmadığını anlamanın yolu da şu ki napi adında bir teknik var. Şöyle bir kaşığın arkasına sosumuzdan alıyoruz ve parmağımızla bir çizik atıyoruz. Eğer herhangi bir şekilde oynamadan, birleşmeden kendi kıvamını koruyorsa artık sosumuz hazır demektir. Bu testi de uyguladıktan sonra yaklaşık bir dakika kaldı. Bir dakika sonra makarnalarımı süzeceğim ve sosumla birleştireceğim. Makarnalarımı süzdükten sonra da direkt olarak sosla birleştiriyorum. Güzelce bütün makarnalar sarılana kadar karıştıracağım. Makarnam hafifçe kenarda soğurken üstüne koyacağımız ekmek kırıntısını hazırlıyor olacağız. Bunun için kırk gram kadar panko adı verilen bir ekmek kırıntısı kullanacağım. Bu uzak doğuda üretilen, ekmek içine elektriğin verilmesiyle böyle küçük parçacıklar halinde kuruyup parçalandığı bir üretime sahip. Galeta unu maalesef panko yerine kullanılamayabilir. Ama yine de eğer isterseniz kuru ekmeklerinizi ya da etimekleri, e, rondodan geçirip çok fazla küçültmeden aynı kıvamı yakalayabilirsiniz. Bunun için de bir tava aldım ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağı erimeye başlayınca da pankoları, yani ekmek kırıntılarımı içine ekliyorum güzelce. Bu şekilde renk alana kadar, yani böyle altın sarısı bir renk alana kadar pankolarımı güzelce kavuracağım. Ekmeklerim kızardıktan sonra bir kenara alıyorum. Evet, makarnamın tuzunu, karabiberini ayarladıktan sonra artık son hazırlığa geçeceğim. Bunun için de şöyle fırın kaplarım var. Eğer isterseniz direkt olarak bu şekilde servis edip üstüne ekmek kırıntısı da ekleyebilirsiniz. Ama ben birazcık böyle ızgarada, yani fırının üst kısmındaki ızgarayı açarak sadece, yani fazla pişirmeden o üstte güzel bir parmesan tabakası ve ekmeklerin iyice çıtırlaştığı halini çok daha fazla seviyorum. O yüzden bugün o şekilde hazırlayacağım. Bunun için de fırın kaplarıma güzelce mac and cheese'lerimi dolduracağım. Tabii ki bu boyda bir fırın kabı yaklaşık iki kişilik bir porsiyon ortaya çıkaracak. Bu şekilde hazırladıktan sonra bir miktar da parmesan rendeleyeceğim. Şöyle güzelce makarnamın üstüne dağıtıyor olacağım. Son olarak da hafif kızarttığım ekmek kırıntılarından güzel bir katman oluşturacağım tepede. Kızarmış ekmek kullanmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de tabii ki bu yumuşak yemeğin içine birazcık çıtırlık katabilmek. Tabii sadece ekmekle mi sınırlıyız? Kesinlikle hayır. İstediğiniz her şeyi aslında mac and cheese'in içine katabilirsiniz ve çok da güzel yakışıyor. Özellikle benim favorim pastırma ya da dana bacon, böyle hafifçe kızartıp direkt olarak makarnanın içinde karıştırmak mükemmel sonuçlar ortaya çıkarıyor. Tabii ki daha, tadını daha hafif isterseniz de, eğer daha hafif olmasını isterseniz de bezelye gibi daha böyle Lezzetli sebzelerle birlikte de karıştırabilirsiniz. Evet, hazırladığım mac and cheese'lerimi fırının ızgara kısmında üst tamamen peynirler eriyip güzelce kızarmaya başlayana kadar tutuyor olacağım. Bu pişirme sonrasında da servise geçeceğim. Evet, üstünü hafif kızarttıktan sonra mac and cheese'imiz hazır. Mac and cheese konusunda öncelikle uyarmam gereken şeylerden bir tanesi, fırında ya da ızgarada dahi yapacak olsanız çok fazla uzun süreli pişirmemeniz. Çünkü fırında makarna yapmıyoruz. Yani söylediğim gibi akışkan bir kıvam her zaman çok daha iyi sonuç verecektir. Mac and cheese'de eğer bu noktadan sonra fazla ısı uygularsanız fırında makarnadan pek bir farkı kalmayacaktır. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Tadım noktasına bakarsak da gerçekten insanın bu dünyada kilo alması işten bile değil. Şöyle tarifler, lezzetler olduğu sürece. Oh, çok güzel görünüyor. Görüntü olarak da tad olarak da çok iyi noktada. Birkaç tane eksiklik buradan belirtebilirim. Birincisi, eğer çok belirgin lezzete sahip bir peynir kullanmıyorsanız kesinlikle birazcık baharatlandırma noktasında, yani özellikle tuz konusunda birazcık elinizi korkak alıştırmadan eklemenizi isterim. Hafiften böyle bir tatlı tat geliyor beni rahatsız eden. Birazcık daha tuzlu olmasını ya da belki sosun içine bir miktar parmesan ekleyerek bu dengeyi sağlayabilirim. Ama bunu tabii ki zaten tadım yapa yapa, ekleye ekleye kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ekmek kesinlikle bence olmazsa olmazlardan bir tanesi, ekmek kırıntısı. Çünkü ağzınıza attığınızda böyle yumuşak makarnayı, yumuşak sosu ısırırken bir yandan böyle çıtır çıtır bir ekmek yapısı gerçekten çok güzel bir his yaratıyor. O yüzden içine ne koyarsanız koyun üstüne ekmek kırıntısı eklentisini kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Bunun dışında gayet güzel. Eğer isterseniz söylediğim gibi bu şekilde fırında pişirmenize gerek olmadan direkt tabağa koyup üstüne parmesanı ve ekmeği ekleyerek de, kızarmış ekmeği ekleyerek de çok güzel şekilde yiyebilirsiniz. O şekilde de çok güzel bir lezzet ortaya çıkaracaktır. Evet, bu haftada bir tarifin sonuna geldik. Sizinle birlikte kalori bombası mükemmel bir makarna mac and cheese yaptık. Güzel bir sonuç ortaya çıktı. Sadece size önerdiğim o iki küçük değişikliği yaptığınızda mükemmel bir sonuca ulaşmanız işten dahi olmayacak. Çok rahat şekilde arkadaşlarınızla, ailenizle paylaşabileceğiniz mükemmel bir kaçamak makarna tarifi sizinle birlikteydi. Eğer bu tür tariflerin devam etmesini isterseniz de kanalıma abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.